Yeni bir videoyla herkese selamlar. Ben Gizem, kanalıma hoş geldiniz. Arabada başlatıyorum vlogu arkadaşlar. Hızlı bir şekilde duş aldım. Evden çıktım. Randevuma da geç kaldım hatta. Nereye gidiyoruz? Bir önceki vlogda da söylemiştim. Tırnak yaptırmaya gidiyoruz efendim. Tırnaklarımın bu halinden artık kurtuluyorum çünkü çocuk eli gibi oldu gerçekten ya. Tırnak etleri falan da bayağı kötü. Bugün böyle bir toparlanma süreci olacak. Ondan sonra artık bütün yaz boyunca kalıcı ojeyle devam ediyoruz. Belki sonbaharda tekrar çıkartırım ama bütün yaz boyunca kalıcı oje yaptırmak istiyorum. Yeşil ışık yanınca konuşmam yarım kaldı. Bir yarım saat kadar geç kaldım ama haber verdim. Neyse ki arkadaşım zaten. Daha önce vlogta da beraber gidip cilt bakımı yaptırmıştık. Pırıl İnci'ye gidiyoruz. Bakalım, tırnaklarım da artık ona emanet. Çok güveniyorum ama ilk kez yaptırıyorum ama işlerini de biliyorum zaten Pırıl'ın. Kamerayı şimdilik kapatıyorum, orada görüşürüz. Arkadaşlar ben Pırıl'ın yanına geldim. Geçen geldiğimde seni göstermemiştim. Pırıl İnci, merkezi de kendisi gibi.
Çok teşekkür ederim. Hoşça
Kahvemizi içelim biz, sonra tırnak yapmaya başlayacağız. Tırnaklarıma bakın, önce şöyle bir göstereyim rezaletliğini.
Vitamin, mineral ve biyotin My Illumination ürünleri %99 sonuç veriyor ve İtalya'dan geliyor ürünlerimiz. Diğerlerinden daha farklı %99 hatta %100 sonuçları oluyor. Kaş ve kirpiğini çıkartıyor, uzatıyor, gürleştiriyor.
Oo, süper.
İnanılmaz güzel bir ürün. Günlük hayatta her anında olmalı bence.
Rutine ekleyelim, tamam.
Tabii ki.
Ben de alayım bir tane.
Aynen.
Hayatımda ilk kez bu kadar kısa sürede tırnak yaptırdım. Hem jel yaptık hem üzerine böyle oje sürdük, tertemiz oldu. Ve zamanımız kalınca da Pırıl'la Maki'ye geldik. Bir şeyler içeceğiz, oturacağız. Ondan sonra ben onu bırakacağım ve devam edeceğim. Belki Aziş'in yanına falan geçeceğim. Günün geri kalanında beraberiz zaten. Bir tırnaklarımı göstereyim size ama çok güzel oldu. Tertemiz oldu. Bundan sonrası uzar zaten. Konuşuyorduk Pırıl'la bunu. Vitamin kaş kirpik serumu diye geçiyor. Bana da verdi dene diye. Ben de bayağı merak ediyorum. Beraber deneriz bunu. Tırnaklarımı da şöyle göstereyim. Biraz gölgede kalıyorum şu anda ama şöyle tertemiz oldu. Zaten jel yaptık. Üzerinde de şöyle kamerada görünüyor mu bilmiyorum ama parlak bir oje sürdük. Çok belli olmamakla beraber güzel bir glitter sürdük. Ben bu hallerini bile çok seviyorum. Artık böyle uzun tırnaklar kullanamıyorum zaten. Kısa tırnak çok seviyorum. Bir tık daha uzamasını bekliyorum. Artık hep böyle küt formunda kullanacağım. Siparişlerimiz geldi. Şöyle soğuk bir şeyler içiyoruz. Pırıl'cım da biraz önce lavabodaydı ve onu kaçırdım. Öğle arası. Saat kaça kadar zamanın var?
Bir saat.
Ay, sonra müşterisine gidecek.
Çık arkamdan, çık.
Çık arkamdan çık.
Aziş'e geldim. Hemen dolabı karıştırıp çok güzel bir menü buldum. Ve ısıtmadan yiyorum. Ben dolmayı soğuk severim bu arada. Aziş de arkamda bir şeyler atıştırıyor. Şunları bir atıştıralım, sonra kahve keyfi yapacağız. Ama Atlas uyuyor. Uzun uzun uyuyor. Uyansın, onu da seveceğim.
Uyanmış. Teyzesi geldi, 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 geldi. Hadi uyan. Hadi oyuncaklara gidelim beraber. Oynayalım mı beraber teyzeciğim? Evet. Oh! <laughs> Çok tatlısın ya.
Atlas çok komik bir çocuksun.
Çok tatlısın, bu yatış ne? Hadi gelecek misin? Hadi gel. Hadi gel tamam.
İşte küçük kulaklı fil buradaymış. Şık şık şık. İşte küçük kulaklı, işte küçük kulaklı, işte küçük yeşil bir fil varmış. Şık şık şık. Ama gülmüyorsun artık buna teyze ko. Teyze. <laughs> Yeni bir günden herkese selamlar. Dün en son kamerayı Aziş'le Atlas'ın yanında kapatmıştım ben, değil mi? Sonra gerçi hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Burak geldi, beni aldı ve eve geldik. Pijamalarımı giydim ve evde boş boş oturdum. Her neyse, bugün yeni bir gün, sabah uyandım. Pilates'e gittim, geldim, duş aldım. Pilates'e her girişimde kamerayı götürmüyorum biliyorsunuz. Hazırlandım. Şöyle hafif bir makyaj yaptım. Şimdi saçlarımı sadece tarayacağım. Aslında fönletecektim. Yarın da bir davete katılacağım. Ona da böyle hazır olsun diye dalgalı fönleteyim demiştim ama kuaförümde randevu bulamadım. O yüzden sadece şimdi yağlayacağım ve arkasından da kendiliğinden kurumaya bırakacağım. Şunu beraber almıştık. Bioblas'ın yağı. Çok memnunum. Çok güzel kokuyor. Bunu mutlaka edinin. Yazın kurtarıcısı gerçekten bu yağ. Ben güneşin de saçları çok kuruttuğunu düşünüyorum. Özellikle Adana'da. Yani ben de öyle oluyor. Saçın parlak görüntüsünü koruduğunu düşünüyorum. Bana da hep sorarlar zaten hani saçında ne var, ne kullanıyorsun, bir şey yapıyor musun diye. Geçenlerde aklıma geldi. Dedim ki ben hiç saçlarımı nemsiz bırakmıyorum ki. Şimdi bu yağ ile saçımı sadece tarayacağım. Kurumaya bırakacağım kendiliğinden. Artık güneşin etkilerini görmeye başlıyoruz Adana'da arkadaşlar. Bayağı hava sıcak. Yani ne kadar dengesiz olsa da bir soğuk bir sıcak. Genel olarak ılık bir hava var şu anda. Baharı yaşıyoruz. Ama bir iki hafta sonra tamamen yaza geçeriz. Mesela bugün kolsuz bir tişörtle çıkıyorum. Çünkü hava çok sıcak. O yüzden artık benim saçlarımı full böyle göreceksiniz. Çünkü ben zaten kurutmuyorum. Kışın da duş alıp direkt dışarı çıkmayacaksam kışın da kurutmuyorum. Evet, çok zararlı biliyorum. Kendiliğinden kuruduğu zaman saçım daha çok seviyorum.
Yine konuşmaya dalıp kızları bekletmeyeyim. Bu arada nereye gidiyoruz? Bugün alışveriş günü ilan ettik. Meltem, ben, Zehra AVM'ye gideceğiz. Güzel bir gün olacak. Kahvemizi de dışarıda içeceğiz. Sonra eve gelip ama evi toparlamam lazım. Evin halini bir görseniz. Ben yine de dışarı çıkıyorum ama. Bazen öyle oluyor ya. Her şeye yetişemediğimiz zamanlar oluyor. O yüzden mutfağım düzenli. Gelince yemek yapacağım. Onda sıkıntı yok. Ama evin geri kalan yerleri bayağı dağınık. Özellikle çamaşır vesaire yıkamam lazım ki çamaşır odasını görmeyin. Yüzümde full kremsi ürünler olduğu için saçlarım yapışıyor şu anda. O yüzden şöyle kulak arkası yaptım. Rujumu sürüyorum, çıkıyorum. Clinique'in bilek hanisini süreceğim. Herhangi bir çerçeve yapmadım. Bu var ya efsane bir şey arkadaşlar. Yazın çok güzel kullanılır. Almayan kaldı mı bilmiyorum ama almadıysanız siz de bir bakın. Her dudağa göre farklı renk alıyor. Bende çok renk vermiyor. Şöyle göstereyim. Hafif bir canlılık, parlaklık veriyor. Aynı zamanda nemlendirip bakım yapıyor. Daha ne olsun. Hazır sayılırım. Çok basit bir kombin yaptım. Bugün böyle siyah gözlüklerimi de takacağım. Black Woman gibi takılacağım. Çantamı da değiştirdim. Siyah Zara çantamı aldım. Size çıkmadan önce şöyle kendimi bir aynada göstereyim. Daha sonra çıkalım. Bugün böyle full kombin siyah takılacağız. Bir çanta değişikliği yaptım. Zara çantamı alıyorum ve böyle alışveriş moduna hazırım. Hem rahat bir kombin oldu. Bir şeyler denediğim zaman da rahatlıkla giyip çıkartacağım parçalar seçtim. Çantamı da şöyle yandan takacağım. O yüzden çanta değişikliği yaptım zaten. Çünkü böyle sürekli elde taşımak da zor oluyor alışveriş yaparken. Meltem gelip beni arabayla alacak. Hatta gelmek üzeredir. Onunla bir haberleşeyim. Dışarıda görüşürüz. Biz AVM'ye geldik arkadaşlar. Real'deyiz. Melocum burada.
Selam.
Zehracım burada. Kıvanç burada. <laughs>
Yeni tırnaklarımı gösteriyorum.
Tırnak randevusundan geldi. Spordan geldim. Zehra da dersten geldi. Calzedonia'ya geçiyoruz. Meltem'e oradan bikini bakacağız. Ben de bikini bakacağım ama yanma bikinisi alacağım ve şapka almayı düşünüyorum. Onda da penti de beğenmiştim. Ona bir bakacağım. Bakalım bütün gün AVM'de olacağız. Burada da kahvemizi içer miyiz?
İçeriz.
Başlıyoruz. Bu nasıl bir rahatlık? Bu nasıl bir oturuş Kıvanç? Ayağa bak. Nasıl dışarı çıkarmış.
Tek görselde Koç burcu olduğunu göster.
Meltem lavaboya gitti. Onu bekliyoruz ve Calzedonia'ya gireceğiz. Hemen zaten istediği bikiniler de şuradaki yeşillerden. Şu yeşil istiyor.
Öndekiler tam ojeleriyle.
Evet. <laughs> Ojeleriyle de uygun.
Merhaba.
Melo, ben bunu da çok beğeniyorum. Şunu da mı denesen acaba?
Yani ama şey ya. Şöyle daha
Melo'nun istediği şu model. Tam bunu alacağız ama ben şunu beğeniyorum.
Bu takıma 10 saniye bakınca içinden Gizem'in kafası çıkıyor. Hani bu kadar. Hani hatta bir yerde tarz olaraktan rengi de geçtim.
Çünkü benim renklerim.
Keten, efil efil, sade. Bak bir yerlerinde Gizem Oymadağ yazabilir, araştırılsın.
<laughs> Tamam, bekliyoruz.
Ya bak bu kadar olan.
İstemiyoruz ama.
Yo yo göstermem. Ama nasıl olduğunu konuşuruz. Bu senenin renkleri çok güzel ya. Melo şunu da mı denesen acaba? Bir görelim. Şununla beraber takım.
Tamam, onu da deneyeyim. Renk olarak görmüşüz değil mi?
Evet. Ve bence bununla.
Ama şey Ay evet ya.
Bununla beraber.
Bununla bu çok güzel değil mi? Altına gerek yok. Renk olarak üstünü deneyeyim. Tamam. Bunu da deneyeyim.
Evet, onu da üstüne giy, öyle görelim en azından.
Aynen.
O mu bu mu yapacağız?
Seç.
Anneciğim hangisi?
Hangisi? Seç. Ben lazım şu an.
Mavi de çok yakıştı, yeşil de çok yakıştı bu arada.
Değil mi? Yani bu bronz ışığında daha güzel olur bence. Değil mi?
Aynen bana da öyle geldi hani.
Esmer.
Ya ben gömlekle içindeki bikininin uyumuna bayıldım.
Evet. İkisinin rengi çok güzel.
Bir de zaten bir şey mavi ise hani yani senin için <laughs> aynen.
Evet, onu ben severim. <laughs> Neyse tamam, hadi yeşil mi diyoruz?
Evet. Yani yeşil bence.
Bence de yeşil.
Ama ben bu yeşili paketli. Yok, beyaz gömleğim var. Paketli istiyorum ama. Bikiniyi ve altı nasıl fondöten yaptırdım.
Hani üstü bir nebze de.
Tişörtü anlarım ama mesela böyle mi giydin?
Ya da bacaklarını fondöten
Ruj lekesiydi ya.
Kıvanç bir renk seçmedin be. Bir renk seçmedin lan.
Neyse tamam, yeşil diyoruz hadi.
Yeşil okey, tamam mı?
Aldık çıkıyoruz.
Tamam. Evet.
Süper. H&M'e girdik arkadaşlar. Şöyle beyaz, klasik, düz tişört alacağım. Büyük bir ihtimalle deneyeceğim. Şimdi beyaz tişörtlerimi çok soruyorsunuz. Böyle kaliteli buldukça alıyorum. Ve şöyle bir pantolon, palazzo pantolon çizgili. Birazdan kabinde de gösteririm zaten denerken. Geçen geldiğimde daha fazla şey vardı Zehra'ya. Şu anda çok bir şey yok sanki.
şey yok, siyah pantolon yok yani.
Evet değil mi? Siyah keten düz pantolon bulamadık. Şurada bir şey gördüm sanki. Şu ileride bir gömlek gördüm, farklı bir şey. Şunlar moda oldu ya bu sene. Böyle bağlamalı. 629 TL'ymiş. Bir deneyeyim ya, denenir.
Bence de.
Kabine girdim. Şimdi şu gömleği de aldım. Önden böyle bağcıkları var. Bayağı viral oldu. Olursa bu gömleği alacağım. Bir de son girmeden önce şöyle bir tişört buldum. Şurada şöyle bir detayı var. Şimdi denemeye başlıyorum. Denedikçe uygun ortam olursa size göstereceğim. Yoksa zaten en son toplu gösteririm. Ay burada da ışık çok mu güzel, bana mı öyle geliyor? Cildim çok güzel görünüyor şu anda. Neyse ben denemeye başlayayım. İlk üstümüz bu şekilde. Şu gömleğin hiç oluru yoktu bu arada. Hiç beğenmedim. İlk üstümüz böyle. Bunu alıp almamakta kararsızım. Pantolonu kesin alıyorum ama. Pantolon böyle palazzo klasik benim her zaman giydiğim pantolonlardan. Şu üstte ne diyoruz ama bilmiyorum. Birazdan kızlara tekrar soracağım. Şu düz beyaz tişörtü denemiyorum. Onu da direkt alacağım. Buradaki detayı çok hoşuma gitti. Küpelerle, büyük küpelerle saçlarımı böyle toplayarak da çok güzel olur. Kot şortlarla da çok güzel olur bu arada. Tamam, bunu da alıyorum. Tamamdır. Daha başka bir şey denemeyeceğim çünkü çok sıcak burası. Kasaya gidiyoruz.
Peki Kıvancı kemiğimi oturtturmama ne diyorsun? Zayıflık burada işe yarıyor arkadaşlar. Çocuğu böyle tutuyorsunuz.
<laughs> Çanta gibi tutmuş çocuğu ya gerçekten. Bir de tek eliyle tutuyor ya. Çok rahatsın şu anda.
İdmanlıyız arkadaşlar. Benim Mert adında dünya tatlısı bir yeğenim var. 6 yaşında.
6 yıllık hala.
6 yıllık halayım ben.
Boru değil.
Her türlü şeyi yaparım, bilirim.
Belli. Sanki şunu da koysak mı ya elimde?
Bu aşkım Bu bunun için var zaten.
Bu bebek arabası bu yüzden var.
Bunun için var.
Çocuk asla durmaz.
Kesinlikle mümkün değil yani.
Evet, alkış çalan Kıvancı görmediniz arkadaşlar. Heyecanlandı. Alkış yap Kıvanç. Kıvanç. Alkış yap.
<laughs> Oğlum niye alkış yapmıyorsun?
Görsünler. Alkış.
Bizimkiler kahve almak için geçtiler. Ben de o arada bir onları bekletmemek için Penti'ye geçiyorum. Anons veriliyor. Bir şapka bakacağım, bir de bikini üstü bakacağım buradan. Bulabilirsem şapkayı direkt buradan almak istiyorum. Çünkü online'da stok yok. İnşallah bulabilirim. Geçen sefer geldiğimde vardı. Şapka bu, bakın. Bence güzel ya. Gözlükle falan da güzel olacak. Çünkü beyaz hasır şapka bulmak çok zor. Yanma bikinisinde güzel bir şey bulamadım arkadaşlar. Ya aslında var da beden denemem lazım çok fazla. Onu da denemek istemedim. Bu şapkayı alıyorum ama ya. Çok güzel olmadı mı? Aslında üçlü alımda indirim var ama bulamadım 3 tane bir şey. Kızları da çok fazla bekletmek istemiyorum. O yüzden bunu alıyorum. Bir de iç çamaşır alacağım, çıkacağım.
Müzik bro, farklıyız.
Müzik bro.
Konserden kaçmışlar.
Bro benim.
Dışarıda konser varmış. Bize de kahve almışlar böyle.
Ha.
Oh mis gibi. AVM'nin bahçesinde oturuyoruz arkadaşlar.
Kıvanc'ın da kahvesi bu.
Kıvanç.
Oh, neye sinirlendin?
O bakış ne?
Meltem de şahidim. Gizem yoksa az önce. Bir gülücükler, komiklikler, köpek taklitleri, şurada gezinmeler. Gizem geldi.
Bakışa bak.
Ne yapacaksın? Bir çocuğuna uymayacaksın, iki kocana.
İki kocan asla. Kefil olmayacaksın.
Asla.
Mümkün değil.
Her şey olabilir Kıvanç'ım.
Sana çok yakıştı beyaz gömleğinle şu anda. Hadi deniz kenarına.
Bu arkadaşlarla AVM'ye gelmeyin. Bir kere de de ki arkadaşım yakışmadı. Dolabında var. Alma. Paranı başka bir şeye harca. Yok.
Belki her zaman
Ne denesen Allah için al. Al, al, al.
Ekipte kimse kimseye bunu da alma ya, ihtiyacın yok demiyor. Herkes al, al, kesin almalısın.
kesin ihtiyaç var. Bir de şey var bak, en sevdiğim. Mesela bir şey almak istiyoruz içimizden bir. Atıyorum Gizem bir şey beğendi, almak istiyor. Ama o kadar da ihtiyacı olmadığını çok iyi biliyor. Özellikle gösteriyoruz ki hani al desin diye alayım. Kendisi almayacak, ihtiyacı yok
İçini rahatlatacak.
<laughs>
aynen.
İçini rahatlatacak
Aynen.
Kanka sence
yani.
Aynen.
bunu çünkü biliyor al diyeceğim.
Sen dediysen bir bildiğim vardır diyorum ben.
Aynen aynen. Bu nasıl bir vicdan rahatlatması ya?
Benim şu an aldığım bikiniye ihtiyacım var mıydı benim?
Ama bir şey söyleyeceğim. Hiç bu tırnaklarla giyecek bikini yok.
Yok.
<laughs> Yorumu duydunuz mu arkadaşlar?
Aynen bu.
Bu tırnaklarla giyecek bikinin yok dedi ya.
Aynen. Yani tırnağa göre bikini alıyorum.
Bence yoktu yani.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Saat neredeyse 7'ye geliyor. En son kahve içiyorduk ve oradan sonra aslında dağıldık. Önce Zehra'yı bıraktık, sonra Meltem beni bıraktı. Eve gelir gelmez şöyle bir ortalığı toparladım. Siyahları makineye attım ve şimdi mutfağa girdim. Yemek hazırlığına başlayacağım. Aşırı acıktım. Bu açlıkla nasıl yemek hazırlayacağım bilmiyorum. Güzel bir vegan bowl yapmayı düşünüyorum. Sarımsaklı, soğanlı, biberli, böyle bol domatesli bir bulgur pilavı yapacağım. Yanına 2 paket mantarım var. Bulgur pilavı domatesli olduğu için mantarı domatesli ya da herhangi bir soslu yapmayacağım. Sadece zeytinyağı ve baharatlarla güzelce kavuracağım. Yanına da edamame haşlayacağım. Dengeli bir kase yapmış olacağız. Burak 8 gibi gelirim demişti. Bir saati var. Eğer yetişebilirse beraber yeriz. Yetişemezse ben artık tek başıma yiyeceğim. Gözlerim yanmaya başladı. Soğanları doğrayıp bir çeki düzen verip kendime geliyorum.
Soğan, sarımsak, biber güzelce sotelendi. Pilavlık bulguru da sudan geçirmiştim. Şimdi bunları bu şekilde karıştırdım. Bu arada salça da ekledim. Gördünüz zaten. Kavanoz domatesim vardı. Şöyle bolca rendeledim onu. Güzelce döküyorum şimdi. Bol domatesli olsun istiyorum. Suyunu çok çok az ekleyeceğim. Lezzetini domates versin. Şimdiden bile çok güzel kokuyor. Biraz tuz, karabiber ve pul biber. Altını kısmıştım. Çok az açıyorum. Göz kararı şöyle çok az sıcak su ekliyorum. Kapağını kapatıyorum. Artık mantarlara başlayabiliriz. Burak geldi, balkonda yiyelim diyor. Balkonun masasını siliyor ama ben birazcık Burak gelmeden önce atıştırdım. Size de söylemiştim zaten. Bayağı acıktım, inşallah dayanırım diye. Ama şöyle bir tabak oldu. Çok dengeli. Şu edamame efsane. Ben de Burak'a eşlik edeceğim ama sadece birazcık mantar ve edamame koyacağım yanına. Çünkü pilavdan birazcık sulu sulu yemiştim. Şimdi balkonda birazcık keyif yapacağız. Yeni bir günden herkese selamlar. Dün akşam en son yemek yerken vlogu bırakmıştım. Burak'a yemek hazırlıyordum. Sonra yürüyüş yapacağım dedim mi ben?
Sonra yürüyüş bilmiyorum aşkım yapacaktık ama Türkiye'nin voleybol maçı vardı.
Evet işte hatırlamıyorum vlogta söyledim mi diye de.
O yüzden kaldık.
Neyse yürüyüş yapacaktık biz. Türkiye'nin maçı vardı, voleybol maçı vardı. Ona daldık. Bugün Burak da özel derslerini ayarladı. Çok güzel bir davete gidiyoruz. Böyle çiftli ilk kez, değil mi?
Evet.
Adana'da yerel marka diye biliyorum. Fratelli Mattia ayakkabı markası. Aslında erkek ayakkabı markası. Çok güzel bir event veriyor. Yeni sezonun lansmanını aslında yapıyor. Kleopatra dövmeciyle. Türkiye'nin her yerinde var ama Kleopatra, değil mi?
Her tarafında var.
Ünlü bir dövme sanatçısı geliyor. Ayakkabılara böyle istenilen tasarımları yapacak. Çok değişik ve çok güzel bir event olacak aslında. Tabii ki beraber gidiyoruz. Bütün detayları orada da göstereceğim. Ama ondan önce bir kahvaltıya gideceğiz. Nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Geçen vlogda da ben tek başıma gitmiştim ya, Fokaviç. Sandviççiye gidiyoruz. Burak da merak ediyordu zaten. Oraya geldik ama park yeri yok.
Nerede bebeğim?
Şurası hayatım, hemen sağ park yeri de tam önünde bulduk. Şimdi güzel bir sandviçimizi yiyelim. Ondan sonra devam. Foka 5'i alıyoruz bu sefer. Kuru domatesli pesto, ricotta, füme et, roka, bidon tulum, köz biber ve balzamik. İkiye böldüreceğiz. Zaten şöyle geçen vlogtan da biliyorsunuz. Hemen hızlıca atıştıracağız ve ondan sonra davete doğru geçeceğiz. Sade ekmeğin tadına ben de bakmak istiyorum bir tane. Küçücük bir dilim. Çıtır çıtır.
Ya çok güzel ekmek.
Ekmek tek başına da çok güzel. Ekmek gibi değil ki tadı.
Çok iyi.
Yapılışını izliyoruz şimdi. Çok güzel görünüyor ya. Yine çok güzel.
Çok iyi. Vallahi ellerine sağlık Neco. Vallahi kanka süper.
Eline sağlık canım. Ekmek yemeye devam ediyor. <laughs> Sandviçten sonra bir anda etkinliğe düşmemiz peki. Ortam çok güzel ama arkadaşlar. Kızlar arkadalar.
Biz erken ayrılmak durumundayız. Vlogda sebebini açıklarım.
Görüşürüz. Öyle dur bir dakika geçiyorum. Gösteriyorum. El sallayalım kameraya herkes tek tek. <laughs> Başka bir etkinlikte görüşürüz. <laughs>
Şimdi bir yere gidiyorum. Kusura bakma, bir daha görüşürüz.
Görüşürüz. Sesim duyulmuyordur ama ayakkabılara bu şekilde tasarım yapılıyor. Mesela deniz kabuğu çizdirebilir miyiz?
Ne istersen onu.
<laughs>
Hoş geldin, iyi ki geldin.
Hoş bulduk canım. Yine organizasyon sahibi Rav Medya arkadaşlar ve Hilal. Bu güzel organizasyonun sahibi. <laughs> Saat 6 oldu. Biz etkinlikten çıktık. Çok keyifli bir etkinlikti. Birazcık zorlandık çıkarken. Trafik kalabalık olmasın diye eve doğru geçiyoruz. Evde yemeğimiz yok.
Dışarıdan söyleriz aşkım.
Evet, yani
Hallederiz, yemek işi kolay.
ya aslında dışarıda yeriz diye düşünmüştük ama Burak diyor ki çok kalabalık olacak diyorsun ama etraf
Gidelim istiyorsan. Eğer Gazipaşa'daysak sıkıntı yok. Evin oradaysak yürüyeceğiz aşkım. Arabayı otoparka bırakırız.
olabilir.
Sen bilirsin.
O zaman biz bir yolda karar verelim. Ya eve yemek söyleyeceğiz ya da
Ya da dışarı Gazipaşa'da yiyeceğiz.
evin etrafında yiyeceğiz.
Özal'dan bir aşağı inelim de.
Tamam.
Galatasaray Fenerbahçe maçı var ya.
Evet, bugün derbi varmış. O yüzden her yer kalabalık olacakmış.
Aynen buralar karışır.
Karar veririz zaten yolda. Kamerayı tekrar açarım. Ya eve söyleyeceğiz dediğim gibi ya da dışarıda bir şeyler yer, öyle eve geçeriz. Eve geldik. Burak maça yetişmek için direkt duşa girdi. Maçı evde televizyonda izleyecekmiş. Eve Adana kebap sipariş vermeye karar verdik. Şimdi biraz önce telefondan siparişimi oluşturdum. Kebaplarımız gelene kadar bulaşık makinesini yerleştireceğim. Evden çıkmadan önce çalıştırmıştım. Şimdi bitmiş ama saçım başım çok dağınık ya. Burak maç izlerken yemek yedikten sonra ben de şöyle bir duşa girerim. Bugün çok güzel bir etkinliğe katıldık. Ne kadarını çekebildim bilmiyorum ama aşırı eğlendik. Zaten yine Adana'dan tanıdığınız influencer arkadaşlarım vardı. Herkes çalıştığı için böyle çok sık buluşamıyoruz. İşte böyle etkinliklerde buluşuyoruz. O yüzden çekebildiğim kadar çekmeye çalıştım. Bistrolarda uzun uzun ayakta kaldığımız için birazcık yoruldum. Bir ara çok sıcak oldu. Hepimizde şu tişörtlerden vardı zaten. Arkası da bu tişörtlerin şöyle baskılı. Hepimiz aynı durumdan müzdariptik. Böyle sıcak vurdukça baskı sırtıma yapıştı. Hepimize yapışıyordu yani. Burak da aynı şey söyledi. Ve oradan terledik resmen. Yemek yedikten sonra o yüzden mutlaka duşa girmem gerekiyor. Karanlıkta konuşuyormuşum ya. Işığı açtım. Hadi makineyi yerleştirelim. Salataları ayrı bir tabağa almıyorum. Bunu da bırakıyorum. Ezme de göndermişler. Salataları ekstra nar ekşisi dökeyim mi? Şöyle kebabımız geldi. Şimdi masayı hazırlayacağım. Arkada Burak da maç izliyor. Şöyle salataları getirdikleri kapta bıraktım. Ekstradan tabak kirletmeyeceğim. Bu şekilde kalsın. Yiyebildiğimizi yeriz.
Yok aşkım şimdi.
Nar ekşisi?
İstersen alırım.
Sen tuzla.
Ben soğan yesem ya.
Sen bilirsin.
Masayı hızlıca toparladım. Burak içeride maç izlemeye devam ediyor. Ben de duşa girmek için yatak odasına geldim. Aynı zamanda duşa girmeden önce de bu videoyu kapatmaya geldim. Buraya kadar izlediğiniz için her zaman olduğu gibi çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olup olmadığınızı kontrol edin. Abone olarak bu platformda beni destekler ve görünür kılarsanız çok mutlu olurum. Bu videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı da lütfen unutmayın. Yorumlarınızı keyifle okuyor, takip ediyorum. Beni Instagram'dan da takip ederseniz güncel paylaşımlarımı oradan da görebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum ve her zaman olduğu gibi takipte kalın.